Evet arkadaşlar, tekrardan Below yani lanetli evdeyiz. Kenny Roberts. Hareket sensörü, haçıl avlanmasını engelleme, EMF okuyucuya doğaüstü olayın kanıtını bulun diyor. Hemen kendimize ait olan, ihtiyacımız kadar olan ekipmanları alalım ve seri bir şekilde dalalım içeriye. Şimdi tabii ki bu tablodaki görevleri en sona bırakıyoruz her zaman. Öncelikle hayaleti keşfetmek. Kapıya dokundu. Açtığım halde kapıya dokundu. Evet, burada saklanacak bir yerimiz yok. Ya bu kapılara ne oluyor? En azından kemiğe bakacağım. Paravanımız burada. Bunun arkasına saklanabiliyoruz. Lanetli eşya ayna mı var acaba dedim ama yok. Burada da saklanacak yerimiz var. Garajda tam 2 tane saklanacak, hatta kapı arkası dahil 3 tane saklanacak yerimiz var arkadaşlar. Şu an şanslı hissediyorum kendimi. Ama şu ışıklar da aşağıda olmasaydı çok daha mutlu olacaktım. Necromancy iyidir. Çalıştırırız. Bu arada en son kemik diyorduk. Kemiğe dair bir iz, bir işaret, bir kalıntı, herhangi bir şey görünmüyor. Üst kata bir çıkalım. Yukarıyı bir gezelim. Muhtemelen şu iki tane oda veya şu tuvalette olabilir. Koridora da bakmadık gerçi tam olarak ama kemik önemli arkadaşlar. Kemiği bulmamız lazım. Yani para kazanmak istiyorsak kemik önemli. Şuraya bir bakalım. Evet, burada. Aldık. Buradan bir ses geldi. Acaba burada mısın? Değilsin. Ya dostum, şu ışıklardan ne istiyorsun acaba ya? Yani amacım bizi tuzağa çekmekse gerçekten de uzak yani. Şu sol tarafından bir ses geldi ama tabii o odasının orası olacağı anlamına gelmiyor. Emin olmak için birkaç ekipman daha alıp geleceğim.
Şöyle yapalım. Koridorda konuşlanalım arkadaşlar. Burası iyidir. Hatta bunu açık bırakacağım. Dokunursa haberimiz olsun. Şimdi sen bize ses vermezsen, etkileşime girmezsen, herhangi bir aktiviteye şahit olamazsak termometreyle senin yerini bulacağız dostum. Onu bir kere söyleyeyim sana. Termometre, telsiz ve video kamera iyidir. Akıl sağlığı düşüyor. Şu ana kadar herhangi bir kanıta rastlamadık. Ya çok sonra çıkartacak. Hatta şöyle yapalım. Telsiz kalsın. Telsiz alalım ya da. Şimdi. Burada mısın? Değilsin. Mutfağın ışığını oynattın. Mutfaktasın. Çok güzel dostum. Sağ ol. Sıfıra kadar düşüyor derece. 17. Mutfaktasın. Anladık. Bir de <laughs> kurulalım diye ekipmanları da adamın odasına bırakıyoruz. Ya senin orta tarafta ne işin var? Bana onu bir söyler misin? Are you here? Where are you? Are you close? Are you friendly? Are you here? Yani kendini saklıyorsun şu an bizden, farkındayız. Sorun değil. En sonunda ışığı kapattın. Şu kamerayı buraya bir kuralım. Telsiz de şu an için cevap vermedi. EMF okuyucunun yeri güzel. Çünkü eğer bir yere dokunursa ya karşı tezgah ya da buraya dokunacak. Dondurucu soğuk şu an için yok. Çıkarsa direkt işaretleriz ki nefesimizden de anlıyoruz zaten olduğunu. Hızlı bir şekilde projektör, hareket sensörü görevimiz vardı diye hatırlıyorum. Evet. Ya şu bana fix olarak gelmeye başladı bu görev. <laughs> Neredeyse her oyunda geliyor. Yani video çektiğim oyunlarda da geliyor, çekmediğim oyunlarda da geliyor. Her oyunda fix avlanmasından yani çok söylendim ben onunla alakalı. Burası iyi midir? Şimdi şu feneri alayım. Fotoğraf makinemi alayım. Ver bunu bana. Hayalet küresi var. Hareket sensöründen de geçti bu arada.
Hop, üstüme doğru koştu. Projektör var. İyi. Güzel. Telsiz yok. Demek ki yokai olmayabilir. Yazı olmayacak. Parmak izi olabilir. EMF 5 olabilir. Dondurucu soğuk olabilir. Şu an için. Şimdi bunu kapıya, pencereye, projektör garaja doğru sürekli koşuyor. Projektörü gördünüz değil mi arkadaşlar? Kapı, pencere, bir şekilde bunu bir etkileşime geçirmek lazım. Çok güzel. İşte bunu bekliyorduk senden dostum. Etkileşim. Parmak izimiz de yok. Evet, Yurei, Yokai, Raiju olarak şu an için ilerliyoruz. Dondurucu soğuk. Ruh telsizini tekrar deneyeceğim. Telsizi ver bana dostum. Are you here? Where are you? Are you friendly? Are you here? Telsize ısrarla cevap vermiyor arkadaş. Ve dondurucu soğuk şu an için yok. Evet. Çok ilginç, enteresan şekilde çok sakin de bir oyun oluyor. Hayalet, yani kameradan gördüğümüz hayalet küresi ve projektör dışında <laughs> hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Sadece bir kez kapıyı açtı. Telsizlere cevap vermiyor. Yani yok gibi bir şey. Diğer fotoğraf makinesini alalım. Bir de tuz alalım. UV feneri, tütsü ve çakmak alıp geliriz. Onun akabinde görevlerimizi, fotoğraflarımızı tamamlarız burada. Tam olarak şunun yanına atalım. Tuzu da atalım. Diğer fotoğraf makinesini de atalım. 2-3 tane daha ekipman alıp geleceğim. Tamamız ondan sonra sanıyorum. Bir çakmak, bir tütsü, akıl sağlığı hapı bir tane atalım. UV feneri. Yani tabii ne kadar sessiz kalırsan kal. Biliyorsun ki Necromancy çemberi çalıştırılacak ve sen ortaya çıkacaksın dostum. Parmak izi yok demiştik zaten. Şimdi şu görevlere bakalım. EMF okuyucu kapıya dokundura bakabilirdim aslında. Neyse, o basit bir görev olduğu için demeye kalmadı. Şu feneri ver bana çok hızlı bir şekilde. Şartele yetişemem büyük ihtimalle ama yine de deneyeceğim şansımı.
Evet. Süresi geçmiş. Çünkü çok fazla uzun durmuyor. Dokunduğu yerlerdeki sinyaller çok fazla uzun durmuyor arkadaşlar. Mesela parmak izleri gibi. Parmak izleri de en fazla 1 dakika duruyor. Bazı hayalet, hatta bir hayalette 2 dakika duran hayalet var. Ama onun dışında çok fazla durmuyor. Dostum, biz olacak işe bakalım. Seni biraz şurada fotoğraflayalım. Çok güzel, çok güzel. Bak. Evet. Şimdi 1, 2 kapı. Diğer fotoğraf makinesi nerede? Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam, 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 geçti. Evet. Şuna bir şahit olalım. Diğer fotoğraf makinemizi aldık. UV fenerimizi alalım. Tuvalete gidiyor. Dostum başka zaman gelebilirim istersen. Rahatsız olma. Fenerimi de alayım. Tamam. Şimdi sanıyorum haç ile avlanma haricinde bütün görevleri yaptık. Fotoğraflarımızın tamam olması lazım. Aynen, fotoğraflar da tamam. Kanıtlar şu an için ruh telsizi yok olarak işaretleyeceğiz. Yurei ya da Raiju. Bunun Raiju olmasına nedense ihtimal vermek istemiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Raiju bu kadar sessiz ve sakin bir hayalet değil. Ama tabii ki yine bizi şaşırtabilir, olabilir. Ama ben telsiz, dondurucu soğuk, EMF 5 bunları deneyeceğim. Sadece kapıyı açarak EMF 5'i nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda yapmamız gereken şey bu hayaleti çıldırtacağız. Necromancy çemberini çalıştıracağız. Bunu biraz kızdıracağız arkadaşlar. Tütsümü şuraya koyuyorum. Kapıyı artık açmaktan vazgeç. Atacağı, fırlatacağı bir sürü şey varken onları da atmıyor. Elektrik çok oynuyor olması bana biraz Raiju'yu andırıyor ama dediğim gibi Raiju bu kadar bunca süre sessiz kalmazdı. Give us a sign.
Hayır, ışıklarla değil. Işıklarla değil. Bize bir şeyler kendini göstererek ya da daha farklı şeyler yaparak. Give us a sign. Şöyle yapalım. Are you here? Where are you? Are you close? How old are you? Israrla cevap vermiyor arkadaşlar. Hemen bir check edelim. Sanki buradan, evet burada önümden de geçti zaten. Şuraya koşarken oradan nasıl yaptın o çift hareketi bilmiyorum ama. Dostum üzgünüm ama seni çıldırtmak zorundayım. Başka türlü bize etkileşim, kanıt herhangi bir şey vermeyeceksin. Arkadaşlar şöyle yapalım. Dondurucu soğuk yok. Telsiz yok. Raiju. Yani bunu çok fazla böyle irdelemeye, kurcalamaya gerek yok. Durumun olanı bu yani. O yüzden şu an ne yapıyoruz? Şuraya bir tane ekipman bırakıyoruz. Tütsü bırakıyoruz. Bir tane daha tütsü alıp geliyoruz. Necromancy Chamber'ini çalıştırıyoruz. Kendimizi kovalattırıyoruz ve bu evden gidiyoruz tek parça halinde. Şimdi bu kadar rahat söyledim ama <laughs> kesin öleceğim. Işığı söndürdün demek ha? Dostum odası burası. Bak hala önümden koşuyor. Avı başlatacağız, durduracağız. Şuraya kaçacağız. Daha sonra buradan çıkıp dışarıya çıkmaya çalışırken de önünden geçmek zorunda kalacağız. Ve akıl sağlığımız sıfırlanmış olacak o süreçte. Bilmiyorum doğru bir karar mı veriyoruz şu an? Bilmiyorum ama çok da düşünmüyorum kararın ne olduğunu. Tek düşündüğüm bunu biraz kızdırmak. Evet. Hayaleti göstereyim size şurada. Av sırasında hayaleti görelim bakalım. Bak bak yan odaya gitti. <laughs> Garajı geziyor şu anda. Gidiyor geri. Bir şeyleri düşüre düşüre gidiyor. Aşağı gitti. <laughs> Dostum çok eğlencelisin ama av hala devam ediyor bu arada. Av bitti. Adam hiç tenezzül bile etmedi ya. Şuraya gireyim bakayım burada biri var mı yok mu? <laughs> Avı başlattık, izledik, seyrettik, gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Yani sandığımdan çok kolay oldu. Yine avlanmasını engelleyemedik ama güzel bir av seyrettik arkadaşlar. Şahit olduk. Ben Raishi diyorum. Yani yanılsa da artık yapacak bir şey yok. Evet. Yani çıkmayan kanıtları işaretlediğimiz zaman zaten bulmak çok da zor olmadı açıkçası. Gayet güzeldi. Ben beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın arkadaşlar videomuza. Görüşmek üzere.